Arkadaşlar selamlar. Ben Ayem Organik Zeka. Bildiğiniz gibi malum askerlikteyim arkadaşlar. Askerlikte ne yapıyorsun derseniz normal askerlik yerine askeri hizmet kısmındayım ben. Yani gelen e, komutanlarımızı, komutan aileleriydi. Onlara hizmette bulunuyorum. Size daha sonra bunun detaylarını açıklayacağım. Tabii bir beş ay yirmi gün sonra. Bu havada mı uçuyor? Tövbe estağfurullah. <laughs> Ulan ne anlatacaktım lan? Neyse biz konuya dönelim. Arkadaşlar bugün cumartesi günü haftalık e, iz- izin veriyorlar sağ olsunlar. Bu yaz sezonu açılmadan önce, belki yaz sezonu açıldığı zaman izinler e, ertelenebilir filan falan derken, neyse ben olaya geleyim. Bugün yaşadığım gayet komik bir olay, onu size anlatacağım. Bugün bu otobüse at- dolmuşa bindiğim sıra, dolmuş otuz lira olmuş lan, bayağı pahalı. Dolmuşa bindiğim sırada arkadaşlar yolda giderken e, şoför diyor ki arkadakilere yemek yemeyin. Arkadakiler diyor ki ne filan falan. Yaşlı bir kadın anlamadığı için ben ona diyorum, teyzeciğim şoför uyarıyor ya yemek yemeyin diye. Kadın diyor ki ben fenalaştım, o yüzden yemek yiyebilirim, sana ne? Bu şekilde tam olarak. Şoför diyor ki teyze burası toplu taşıma aracı, burada yemek yemek yasak. Daha sonra aralarında bir tartışma çıktı. Kadın diyor ki ben, ben senin paranı vermişim. Sen, beni istediğim yere götüreceksin. İstediğimi yapacaksın sen. Şoför de oradan diyor ki sen şoförün parasını sen beni mi satın aldın? Sen otobüsün parasını vermişsin, sen beni mi satın aldın? Sonra yolun ortasında durduk. Bir beş dakika boyunca aradaki ta- ikisinin tartışmasını dinliyordum. Dayanamadım. İkisinden birini, birini susturmaya çalıştım. Dedim, dedim teyze sen sus. Büyüklük sana, sana kalsın. Dedim hacı sana, sana yazık ya. Sen o kadar tecrübelisin. Bu kadar insan görmüşsün. Bununla mı tartışıyorsun deyip en sonunda ortalığı yatıştırdım. <laughs> Daha sonrasında aradan iki üç durak sonra teyze indi. Orada adamla sohbet etmeye başladı. Dedi ki ben on beş senedir bu işi yapıyorum. Böyle kadınlar hep bana mı denk gelir diye orada sitem ediyordu. <laughs> Yani oradayken gülmemek için kendimi o, o kadar sıktım ki. Hazır ol, hazır oldu, o kadar zorlanmadım, size öyle söyleyeyim. Olayın aslı şu arkadaşlar. Bir sakın şoförlerle tartışmayın, sakın şoförlerle kavga etmeyin. Yoksa yolun ortasına arabayı çeker, ya sizi indirir ya, ya herkesi indirir. <laughs> Neyse arkadaşlar, bu tarz videolar için ve bu tarz anılar için takipte kalmayı unutmayın. Ben Ayem Organik Zeka. Kendinize iyi bakın. Bay bay.